Donanım bileşenleri ve işlevleri. Modern bilgisayar sistemlerinin donanım bileşenleri, karmaşık bir orkestranın enstrümanları gibi uyum içinde çalışır. Her bileşen, sistemin genel performansına katkıda bulunan özel bir işleve sahiptir. İşlemciden belleğe, depolama birimlerinden giriş, çıkış sistemlerine kadar her parça, bilgisayarın işlevselliğini sağlayan kritik bir rol üstlenir. Bu modülde temel donanım bileşenlerinin yapısını, işlevlerini ve birbirleriyle olan etkileşimlerini inceleyeceğiz. Bu bilgiler, eğitimcilerin teknoloji seçimlerinde ve sorun giderme süreçlerinde daha bilinçli kararlar vermelerini sağlayacaktır. İşlemci, seri CPU, bilgisayarın kalbi ve beyni olarak nitelendirilen merkezi bileşenidir. Modern işlemciler karmaşık bir mimari yapıya sahiptir. Çekirdek sayısı, saat hızı ve önbellek kapasitesi gibi özellikler işlemcinin performansını belirler. İşlemci mimarisi, komut seti, x86, ARM gibi ve işlem yapısı, RISC, CISC açısından farklılıklar gösterir. Çoklu çekirdek teknolojisi, paralel işlem yapabilme yeteneği sayesinde özellikle eğitim yazılımları gibi çoklu görev gerektiren uygulamalarda önemli performans avantajları sağlar. Bellek sistemleri, bilgisayarın performansını etkileyen en önemli bileşenlerden biridir. Bellek hiyerarşisi, farklı hız ve kapasitelerde depolama katmanlarından oluşur. En üst seviyede, çok hızlı ama küçük kapasiteli işlemci önbellekleri L1, L2, L3 cache bulunur. Ana bellek, RAM, işletim sistemi ve aktif programların çalışma alanıdır. RAM'in kapasitesi ve hızı, sistemin çoklu görev performansını doğrudan etkiler. Sanal bellek teknolojisi, fiziksel RAM kapasitesinin ötesinde bellek kullanımını mümkün kılar. Depolama teknolojileri, kalıcı veri saklama ihtiyacını karşılar. Geleneksel sabit disklerden HDD, modern katı hal sürücülerine SSD geçiş, depolama sistemlerinde devrim yaratmıştır. SSD'ler, çok daha hızlı veri erişimi ve daha güvenilir çalışma sunar. Depolama kapasitesi ve hızı, özellikle eğitim materyalleri gibi büyük boyutlu dosyaların kullanıldığı ortamlarda kritik öneme sahiptir. Bulut depolama sistemleri, fiziksel depolama sınırlamalarını aşmak için alternatif çözümler sunar. Giriş, çıkış sistemleri, kullanıcı etkileşimini ve çevresel cihaz bağlantılarını sağlar. Klavye, fare, monitör gibi temel giriş-çıkış cihazlarının yanı sıra kamera, mikrofon, hoparlör gibi multimedya bileşenleri de modern eğitim ortamlarının vazgeçilmez parçalarıdır. USB, HDMI, DisplayPort gibi standart ara birimler çeşitli cihazların bağlanabilirliğini sağlar. Kablosuz teknolojiler, Wi-Fi, Bluetooth, mobil cihazların ve çevresel birimlerin esnek kullanımını mümkün kılar.
Örnekler ve uygulamalar. Örnekler ve uygulamalar. İstanbul'daki bir bilişim teknolojileri meslek lisesinde uygulanan Performans Optimizasyon Laboratuvarı projesi, öğrencilerin bilgisayar sistemlerinin performans karakteristiklerini pratik olarak analiz etmelerini sağlayan kapsamlı bir öğrenme ortamı sunmaktadır. Laboratuvarda öğrenciler farklı donanım konfigürasyonlarıyla çalışarak sistem performansını etkileyen faktörleri deneysel olarak incelemektedir. Örneğin, bir öğrenci grubu, farklı RAM kapasiteleri ve işlemci hızlarının video düzenleme yazılımlarının performansına etkisini ölçmek için sistematik testler gerçekleştirmiştir. Öğrenciler ayrıca benchmark yazılımları kullanarak performans metriklerini analiz etmekte ve optimizasyon önerileri geliştirmektedir. Bu uygulamalı yaklaşım sayesinde öğrencilerin sistem analizi becerileri %75 gelişmiş, teknik problem çözme başarıları %60 artmıştır. Ankara'daki bir üniversitenin bilgisayar mühendisliği bölümünde yürütülen Sistem Mimarisi Analiz Platformu projesi, öğrencilere modern bilgisayar sistemlerinin performans karakteristiklerini derinlemesine inceleme fırsatı sunmaktadır. Platform, farklı işlemci mimarilerini, bellek hiyerarşilerini ve veri yolu sistemlerini karşılaştırmalı olarak analiz etme imkanı sağlamaktadır. Örneğin, bir araştırma grubu, çeşitli önbellek konfigürasyonlarının veri yoğun uygulamalardaki etkisini ölçmek için özel bir test ortamı geliştirmiştir. Bu çalışmalar sonucunda öğrencilerin sistem tasarımı konusundaki anlayışları %80 derinleşmiş, akademik başarıları %50 yükselmiştir. İzmir'deki bir teknoloji enstitüsünde geliştirilen Entegre Performans İzleme Sistemi, bilgisayar sistemlerinin gerçek zamanlı performans analizini sağlayan yenilikçi bir eğitim aracı sunmaktadır. Sistem, donanım ve yazılım metriklerini eş zamanlı olarak izleyerek performans darboğazlarının tespit edilmesini ve analiz edilmesini mümkün kılmaktadır. Örneğin, öğrenciler bir web sunucusunun yük altındaki davranışını izleyerek CPU kullanımı, bellek tüketimi ve disk, I/O operasyonları arasındaki ilişkileri analiz etmektedir. Bu pratik deneyim sayesinde öğrencilerin sistem optimizasyonu becerileri %70 gelişmiş, endüstriyel projelerdeki başarı oranları %55 artmıştır. Bir araştırma laboratuvarında geliştirilen modüler sistem analiz platformu, öğrencilere bilgisayar sistemlerinin performans karakteristiklerini modüler bir yaklaşımla inceleme imkanı sunmaktadır. Platform, farklı donanım bileşenlerinin sistem performansına etkisini izole edilmiş test ortamlarında ölçme olanağı sağlamaktadır.
Örneğin, bir test senaryosunda öğrenciler SSD ve HDD depolama birimlerinin veri tabanı uygulamalarındaki performans farklılıklarını karşılaştırmalı olarak analiz etmiştir. Bu sistematik yaklaşımla öğrencilerin analitik düşünme becerileri %65 gelişmiş, teknik raporlama kaliteleri %45 artmıştır. Özet: Donanım bileşenleri, modern bilgisayar sistemlerinin temelini oluşturur. İşlemci, bellek, depolama ve giriş, çıkış sistemleri, her biri kendi özel işlevine sahip birbiriyle uyumlu çalışan parçalardır. Bu bileşenlerin özelliklerini ve işlevlerini anlamak, eğitim teknolojilerinin etkili kullanımı için kritik öneme sahiptir. Doğru donanım seçimi ve yapılandırması, sorunsuz bir öğrenme deneyimi için temel oluşturur. Düşündürücü sorular. 1. Modern işlemci teknolojilerinin eğitim yazılımları üzerindeki etkisi nedir? Çoklu çekirdek yapısı, eğitim uygulamalarının performansını nasıl etkiler? 2. Bellek sistemlerindeki gelişmeler, eğitim teknolojilerinin kullanımını nasıl değiştiriyor? Gelecekte ne gibi yenilikler bekleyebiliriz? 3. Giriş, çıkış teknolojilerindeki yenilikler, eğitim ortamlarında nasıl yeni fırsatlar yaratıyor?